Bir tohuma ümit bağlamak, sabırla beklemek filizi, toprakla dost olmak emek ister. Yeryüzündekilerin sıcaklığı için bir ömür geçirmek yer altında fedakarlık, emek ister. İlmek ilmek dokumak Anadolu'nun motiflerini rengarenk. Bu vefa emek ister. Bir ağ gibi örmek yolları kavuşsun diye insanlar. Bu hayal emek ister. Gemiler uğurlamak limandan, denizler aşmak emek ister. Bir neslin mimarı olmak, bu ülkenin değerlerini aşılamak minicik yüreklere, bu ideal emek ister. Çalışmak, alın teri koyarak her şeyin içine. Kısaca yaşamak, yaşatmak için bu toprağın insanlarını daha rahat yürek ister. Her kısa filmin uzun bir hikayesi vardır. Her hikayenin de bir başrolü. 21. yüzyılın Türkiye'sine emeği geçenlerin hikayesi. Biz bu alın terini seviyor ve bu emeğe saygı duyuyoruz. 3. Hak-İş Kısa Film Yarışması.